Mersin'de Kovid on dokuza yakalanınca erken doğum yapan ve yoğun bakıma alınan Aslıhan Kayık ile dünyaya gözlerini prematüre olarak açan oğlunun altmış bir günlük ayrılığı mutlu sonla bitti. Mezitli ilçesinde yaşanan otuz üç yaşındaki Aslıhan Kayık, hamileliğinin yedinci ayında Kovid on dokuza yakalandı.
Bunlar çok uyaran geliyor sanırım.
Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavisine başlanan Kayık, beş gün sonra solunum rahatsızlığı nedeniyle yoğun bakım servisine alındı. Tedavisi sürerken durumunun ağırlaşması üzerine Kayık'ın doğuma erken alınması kararlaştırıldı. Hamileliğinin yirmi dokuzuncu haftasında entübe edilip doğuma alınan anne, bir kilo üç yüz elli gram ağırlığında erkek bebek dünyaya getirdi. Prematüre olarak dünyaya gözlerini açan bebek, kuvöze konularak tedavi altına alındı. Anne Kayık'ın tedavisi de doğumun ardından yoğun bakım servisinde sürdü. Bu süreçte tedaviye olumlu yanıt vermeye başlayan Kayık, yirmi beş gün sonra oğlunu ilk kez kuvözde gördü. Bebeğine dokunamamanın üzüntüsünü yaşayan anne Kayık, hastanede elli gün süren tedavisinin ardından taburcu edildi ancak oğluna kavuşmak için kuvözden çıkmasını bekledi. Her gün oğlunun sağlığına kavuşacağı günün hayalini kuran anne Kayık, doğumundan altmış bir gün sonra bebeğine doyasıya sarılıp öpebilmenin mutluluğunu yaşadı.
Babaannen sana bir tane de Yoğun bakımda artık e, ilaçlar da hamile olduğum için verilen ilaçlar sınırlıydı. E, aynı zamanda kendim psikolojik olarak da çok etkilenmiştim. on dört gün sadece karnımda çocuğumla bir odada kaldım ve o süreçte biz, yani ben sürekli çocuğumla konuşarak geçirdim o süreci. Ee, onun tekmeleri, işte onun varlığını hissetmek karnımda, e, bu benim için çok özel bir andı. Hatta biz oğlumuzun ismini farklı bir isim koyacaktık. Ee, doğuma girerken onun bana can olmasından dolayı Cansın olmasını istedim isminin. Ee, ben konuştuğumda verdiği tepkiler, e, orada beni hayata tutunduran en çok oydu yani o anda. Ee, on dördüncü gün, e, doğuma alındım. yedi aylık hamileydim daha. Bebeğim prematüre olarak dünyaya geldi. Ee, ben de on dördüncü günde doğum yapıp entübe edildim. Gel. Hı. Doğuma girerkenki günümü hatırlıyorum ve çıktıktan sonra uyandığımda yedi gün geçmişti aradan. Yani o yedi gün bende yok. Uyandığımda karnımı tutmuştum, tutmuşum. Bebeğimi sormuşum yani. Bana bebeğimin resmini göstermişlerdi. Sağlıklı ve hayatta olmuş olduğunu bilmek bile yetiyordu bana o anda. Yani onun da savaştığını bilmek beni ekstra güçlendiriyordu.
Hep bu düşünceyle ben de savaştım, hiç bırakmadım. Ve inandım yani ben gerçekten bu hastalığı yeneceğime inandım. O hastaneden çıkacağıma inandım. Ha? Uykun mu geldi? Oraya geçmem benim için sanki böyle yeni temiz bir sayfa araladı. Orada psikolojik olarak da çok daha rahatlamıştım. Doktorumun izniyle oğlumu ilk defa görme şansım oldu. Beni tekerlekli sandalyeyle oğluma götürdüler oksijenle. Ee, küvezdeydi. Kucağıma vermediler enfeksiyon riskinden dolayı. Benim sesimi duyduğunda tepki vermiş olması benim için çok özel bir andı. Ya annesinin sesini tanıyor olması. Ee, ya ilk buluşmamız öyle olmuştu. Dokunamamıştım ilk buluşmamızda oğluma. Sadece sesimi duyurabilmiştim. Aramızda bir plastik <laughs> duvar vardı yani. Ki ailemde herkes de aşı vurdurmuştu zaten. Hastaneye yattıktan sonra aldığım tedavilerle şunu demiştim. Keşke aşı vurulsaymış. Beş doz aşı deseler onu da vurulurum. Bir bebeğin annesiz büyümesi, bilmiyorum. Yani bu riske edilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum bunu. Yani ne pahasına olursa olsun o aşıyı vurulmaları gerektiğini düşünüyorum.
Hastanede doktorlardan, e, sağlık çalışanların hepsi elinden gelen her şeyi yaptılar. Bir haberle çok sevindiğimiz, bir haberle çok yıkıldığımız günler oldu. Ama sonuç itibariyle biz bu savaşı kazandık. Covid e, çok zor bir süreç. Tedavisi olmayan bir şeyde insanların hani boş verme lüksü de yok. Bulaştıktan sonra kimi çok rahat atlatabiliyor ama bu bir örnek teşkil etmiyor. En büyük örneği ben yaşadığımı düşünüyorum kendi adıma. Ben ölümden dönerek, eşimin ölümden dönmesini görerek yaşadım bu süreci.
Mua. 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 Mua.